İngiltere Ulusal İstatistik Ofisi'nin açıkladığı son veriler, Brexit oylamasını takip eden üç aylık sürede İngiltere ekonomisinin büyüme hızının bazı tahminlerin tersine çok küçük oranda azaldığını gösterdi. İngiltere, Temmuz ve Eylül ayları arasındaki üçüncü çeyrekte bir önceki üç aylık dönemdeki yüzde sıfır virgül yedilik büyüme hızının kısmi gerilemesiyle yüzde sıfır virgül beş büyüdü. Sinema sektörü ve televizyon yapımlarının ivme kazandırdığı eğlence sektöründeki iş hacmiyle hizmet sektörünün olumlu performansı ekonominin bu dönemde daha fazla yavaşlamasını engelledi. Avrupa Birliği ile Brexit müzakerelerini ekonomik avantajlarını yitirmeyeceği bir çerçevede yürütmeye hazırlanan İngiltere hükümetinden Maliye Bakanı Philip Hammond, Twitter hesabından verileri yorumladı. Hammond, son çeyrekte gayri safi yurt içi hasılanın büyüme hızının Brexit sonrası durumun yaratacağı zorluklar ve ortaya çıkaracağı fırsatlar karşısında iyi konumlandıklarını gösterdiğini söyledi. İstatistik Ofisi'nin öncü verileri, ekonominin son çeyrekte yıllık bazda da on iki ayı aşkın bir süredir kaydedilen en yüksek rakam olmak üzere yüzde iki virgül üç büyüdüğünü gösterdi. Uluslararası Para Fonu tahminleri İngiltere'nin bu yıl yüzde bir virgül sekiz ve önümüzdeki yılda yüzde bir virgül bir büyüyeceğini öngörüyor. Öte yandan bazı ekonomistler son büyüme rakamlarının İngiltere Merkez Bankası'nın önümüzdeki haftaki toplantısında büyüme endişesi kaynaklı bir faiz indirimi kararı alması olasılığını zayıflattığını düşünüyor. Ayrıca bankanın para politikası komitesinde parasal genişleme karşıtı eğilimin güçlenmesi bekleniyor. İngiltere Merkez Bankası geçen Ağustos ayında yedi yıl sonra ilk kez faiz indirimine giderek faizleri ülke tarihindeki en düşük oran olan yüzde sıfır virgül yirmi beşe indirmişti.